Şimdi yapmazsam bir daha yapamam. Bu ne demek?
Sabah sen geldiğinde az kalsın her şeyi söylüyordum Cihan'a.
Beyza'nın suçu ortaya çıkınca her şey kendiliğinden rayına girecek zaten. Senin bir tane çocuğun var, o da benim karnımdaki diyeceksin.
Hançer'le ayrı yattığınızı biliyorum. Hançer'le aranızda ne var?
Sen ne yapıyorsun burada? Ne kadar güzelsin sen.
<gasps> Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor burada?
Az daha öldürecekti bebeğimizi.
Ben ona asla zarar vermem.
Yılan!
Dur!
Yeter! Bırak bu bebeğin yalanını. Hepimizi aptal yerine koyuyorsun aylardır. Sen doğurmadın onu.
Selam arkadaşlar. Beyza için yolun sonu artık çok yakın. Beyza aylarca herkesi kandırmayı başardı ama her yalanın bir sonu vardır. Beyza'nın yalanları da yakında ortaya çıkacak. Engin, Beyza'nın ablasının katili olduğundan neredeyse emindir. Engin, Beyza'nın çocuğu olmadığını DNA testiyle ispatlarsa Beyza'nın katil olduğu da ortaya çıkacak. Zaten tüm işaretler Beyza'yı gösteriyor. Cihan'ın kafası Hançer'in söylediği sözlerden dolayı karışık olacak. Hançer Cihan'a gerçeği anlatmaya çalıştı ama Melih'in gelmesiyle yarım kaldı. Melih, Beyza'nın yalanı ortaya çıktığında her şey kendiliğinden aydınlanacak diyerek Hançer'in söylemesine gerek olmadığını düşünüyor. Hançer'in şimdi yapmazsam bir daha yapamam sözleri Cihan'ın kafasında yankılanacak. Cihan, Hançer'in ne demek istediğini öğrenmeye çalışacak. Engin bebekten saç teli almayınca bu sefer Hançer şansını deneyecek. Hançer'in bebekten saç almaya çalışırken Beyza görecek. Beyza, Hançer'in bebeğe zarar vermekle suçlayacak. Hançer de bebekten saç alamayacak. Hançer'in Beyza'ya o bebek senin değil, onu sen doğurmadın dediği sahne yine hayal çıkacak. İzleyici yine hayal kırıklığına uğrayacak. Beyza bu sefer de Engin ile Hançer'in hareketlerinden şüphelenecek. Beyza, Hançer ile Engin'in bebeğin ona ait olup olmadığını öğrenmek istediklerinden şüphelenecektir. Beyza bu konuda daha dikkatli olacak. Sinem, Melih'e Hançer ile ayrı yaşadıklarını bildiğini söyleyecek ve ilişkilerini sorgulayacak. Melih bir bahane ile Sinem'i ikna etmeye çalışacaktır.
Beyza ne yaparsa yapsın sonu yakındır. Hançer DNA sonucunu beklemesin, gerçekleri Cihan'a anlatsın. Cihan öğrenirse Beyza'nın yalanı da çabuk ortaya çıkar zaten. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Cihan ve Hançer'in bir araya gelmesi için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen.